Arkadaşlar merhabalar. Gerçekten önemli ve ani bir gelişme için karşınızdayım. Çünkü dünyada gerçekten enteresan şeyler oluyor. Bütün dünyanın gözü Suriye'ye çevrilmişken ki Türkiye'nin haklı gerekçelerle Suriye'ye terör operasyonu yaptı biliyorsunuz. Bütün dünya orada. İşte Amerika Birleşik Devletleri'nin Türk SİHA'sını düşürmesi, iki devlet arasındaki gerginlik ve Esad'ın kalbine yapılan ve 65 subayın öldüğü o görüntüler, durum çok enteresan bir noktaya doğru geldik. Tam bu konuşulurken İsrail'de gerçekten enteresan bir gelişme oldu. Filistinliler İsrail'e girdi ve bir operasyon başlattıklarını söylediler. İsrail'de acil durum ilan edildi, kabine toplandı, savaş ilanına hazırlanıyor. Ya neler oluyor? Gerçekten şimdi bir anda patlayan olayların nedeni ne olabilir? İsrail'e karşı özellikle Filistinlilerin bugüne kadar yapmadığı bir durum söz konusu. Her zaman İsrail girerdi, İsrail vururdu Gazze'yi, efendim Batı Şeria'yı vesaire filan. Ama şimdi ise kim yapıyor? Filistinler İsrail'e girdi ve ciddi anlamda orada olaylar yaşanıyor. Ve İsrail kabinesi toplanmış durumda. Şimdi ne oldu? Neler oluyor? Bunları aktarmaya çalışacağım. Tabii bizim kedi Nina da bu arada geldi. O da tedirgin oldu anlattıklarımızdan. Şimdi Hamas'ın silahlı kanadı İzzettin El Kasam Tugayları İsrail'e karşı Aksa Tufanı isimli bir harekat başlattılar. Ya bu görülmemiş bir durum. Yani tarihte görülmemiş bir durum. Genelde İsrailler efendim Gazze'yi abluka altına alırlardı. Batı Şeria'yı zaten işgalleri altında vesaire filan derken Filistinlere yönelik saldırılar düzenlerdi. Hava saldırısı vesaire filan. Şimdi öyle bir noktaya geldi ki İsraillileri artık aynı duygu yaşatılıyor ve Kassam Tugayları bu hava harekatını, ki hava harekatı demek yanlış, ilk aşamada 5000 roket ve havan topu fırlatılmış İsrail'e. Bu da yetmedi. 21 ayrı noktadan İsrail'in topraklarına girildi. Şimdi karakolların basıldığı, bazı karakolların teslim alındığı ve İsrail askerlerinin kaçtığı ifade ediliyor. Gerçekten ilginç bir durum ve kabine toplandı. Şimdi İsrail kabinesi toplanmış, savaş kararı almak üzere ve yedek askerleri de göreve çağırdı. Şimdi neler oluyor? Gerçekten gelişmeye ilginç bir durum, önemli olaylara gebe bir durum. Ve Mescid-i Aksa'dan da diğer camilerden de yapılan anonslarda bütün halkın, yani Filistinlerin bu direnişe, bu efendim saldırı şeye, operasyona katılmaları isteniyor. Ve Hamas bütün dünyaya bunun devam edeceğini ve Arap dünyasına ise İsrail'e karşı bütün Arapların birleşmesi gerektiğini, artık bıçağın kemiğe dayandığını ifade ederek çağrıda bulunuyor. Ya bunun sonuçları neler olur? Şimdi İsrail bunu bahane ederek topyekün bir savaşla Filistinlere ciddi bir saldırıda mı bulunur? Bunlar gerçekten önemli. Bakın peki neler oldu? Neden bu kaynaklandı? Daha önce Değerli dostlar, İsrail Filistinlere yönelik, özellikle Gazze şeridine yönelik bir saldırı başlattı. Yani sürekli abluka altında ve oradaki yerleşim yerlerini yıkıyorlar. Orada işte yeni yerleşim yerleri oluşturuyorlar. Yahudileri oraya yerleştiriyorlar ve dolayısıyla da İsrail Yüksek Mahkemesi de bunu onayladı. Yani Yahudiler adım adım Filistin'i yutmaya çalışan bir durum. Demek ki bıçak kemiğe dayandı. Şimdi burada dünkü olaya dönmek istiyorum. Önceki olaylara dönmek istiyorum. Suriye meselesine. Suriye'de biliyorsunuz ne oldu? Esad'ın kalbine çok enteresan bir saldırı yapıldı. Yani gizemli İHA saldırısı diye o video analizi sizlere henüz yeni attık. 65 subay öldürüldü. Şimdi bunu kim yaptı diye sorduğumda o video analizde dedim ki kuvvetle muhtemel bunu İsrail yaptı. Yani Humus'ta bir harp okulunda yapılan tören. Buraya kimliği belirsiz İHA tarafından saldırı düzenlendi. 150, hatta bazı kaynaklara göre 200 kişinin öldüğü ifade ediliyor. Bunlardan 65-70'i subay olduğu ifade ediliyor. Hatta içlerinde Suriye Savunma Bakanı'nın da olduğu iddiaları var. Peki bu bağlantıyla, bu saldırıyla Filistin'in İsrail'e yapmış olduğu saldırı arasında ne bağlantı var diyeceksiniz. Bakın Humus'ta özellikle İran Şii milisleri var. Bu İran Şii milislerine verilmiş bir mesaj olduğu söyleniyor. Yani o 65 subayın öldürülmesi vesaire filan, bunların İsrail tarafından yapılmış olabileceğini ve İran'ın da buna cevaben işte Hamas'la birlikte İsrail topraklarına böyle bir mesaj gönderdi iddiaları da var. Şimdi bunun sonuçları ne olur? Bütün dünya artık gözlerini tutmuş İsrail'deki olayları izlemeye başladılar. Yani Suriye meselesine gözler çevrilmişken bir anda İsrail'de savaş patlak verdi. Bunu ileriki dakikalarda, ileriki saatlerde gerçekten neler olabileceği konusunda da bu gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Ama tekrar altını çiziyorum. Bakın Filistinlilerin İsrail'e karşı yapmış olduğu bu operasyon tarihte ilk operasyon ve ilk bir deneyim. Şimdi tabii bu Filistinlilerin İsrail'in topraklarına girmesi ve oralarda eylemler yapması ve bu bir hani sivil harekat mı yoksa gerçekten iki eşit olmayan devletin savaşması mı? Enteresan bir durum. Ama İsrail'in içerisinde biliyorsunuz ciddi sayıda Arap var. Şimdi bu Araplar ayaklanır mı? İsrail'in içerisinde bir ayaklanma çıkarabilir mi Filistinler? Eğer böyle bir şey olursa gerçekten de bölge çok karışacak ve diğer Arap ülkeleri işin içerisine girer girmez o ayrı bir konu. Ama Suriye'deki durum ve Orta Doğu'da gelişen bu durum Allah korusun bölgesel bir savaşın fitilini ateşleyebilir. Çünkü bu tür karmaşa olaylar içerisinde kimin ne yapacağı belli değil. Hani derler ya, at izi it izine karıştı. O yüzden belirsiz İHA saldırıları, belirsiz füze saldırıları her an gerçekleşebilir. Burada Türkiye'nin özellikle Suriye operasyonunda çok dikkatli olması gerekir. Zira, bakın zira Kimliği belirsiz silahlar artık hibrit savaşların vazgeçilmez bir yöntemi oldu. Dolayısıyla her an hem ülkemize dönük hem orada başka üçüncü ülkelere dönük kimliği belirsiz SİHA ya da başka silah kullanılarak burada geniş çaplı bir savaş çıkarmak isteyen bir akıl olabilir. Bu konuda dikkatli olmak lazım. Şimdi İsrail'den de çeşitli açıklamalar geliyor. Özellikle Savunma Bakanlığı bunun yeni bir durum olduğunu ve bütün ülkenin alarm duruma geçtiğini, yani sirenler çaldığını, hatta halka bazı bilgilendirme faaliyetleri yapıldığı, ayrıca çok acil bir şekilde parlamentonun da toplanması gerektiğini ifade ediyorlar. Yani bu bir toptan savaş, Filistin'e yönelik bir savaş kararı alınacağı konusunda hemfikirler ve toplantı halindeki saat 12 civarlarında öğlen saatlerinde bu kararın alınabileceği ifade ediliyor. Şimdi burada tabii İsrail topyekün bir savaşa girerse Filistinler ne yapar? Arap devletleri işin içerisine girer mi? Ya da İran bu fırsattan yararlanarak İsrail'e gerçekten de füze filan atabilir mi? Amerika Birleşik Devletleri'nin Körfez'deki durumuna karşı bir faaliyette bulunabilir mi İran? Bunlar hepsi ileriki saatlerde yanıtlanması gereken sorular. Çünkü dediğim gibi beklenmeyen bir hadise ve bu hadisenin özelinde de Filistinler Mescid-i Aksa'nın kurtarılması için bunu yaptıklarını ifade ediyorlar. Dolayısıyla bu ifade geniş kapsamlı bir ifade. Bu ne demek? Bu bütün İslam ülkelerini bu harekata katılmalarını ya da destek vermelerini teşvik etmek, onlara bir çağrıda bulunmak. O yüzden de çok dikkatli olması lazım. Ülkemizin Suriye'de yapmış olduğu operasyon şu anda devam ediyor. Özellikle terör faaliyetlerinin altyapısını, Kuzey Irak'ta ve Suriye'de kurulmak istenen terör yapılanmasını ve devlet yapılanmasını bertaraf etmek için çok önemli bir operasyon yapılıyor. Hava operasyonu yapılıyor. Bu hava operasyonlarında Amerika ile karşı karşıya gelinebilir, İran'la karşı karşıya gelinebilir ve çok dikkatli olmak gerekir. Özellikle de İsrail'deki durum bölgeyi adeta ateş atmış durumda. Orada bölgede çıkabilecek en küçük bir kıvılcım bölgesel Orta Doğu Savaşı'na dönüşebilir. Çok dikkatli olmak lazım. Gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Şimdilik hoşça kalın, görüşmek üzere.